Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel bir model paylaşmak istiyorum. Örgümüzün adı kahve çekirdeği modeli. Çok kolay bir model. İlmek sayımız 5 ve katlarından oluşmaktadır. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği olarak eklediğiniz zaman modelimiz ortaya çıkacaktır. Dilerseniz modelimizin yapımına geçebiliriz. Modelimi çıkartmak için şişime 15 tane ilmek atıyorum. Bu 15 ilmek 3 tane kahve çekirdeği için. Artı 2 tane de kenar ilmeği ekleyeceğim. Toplamda 17 ilmek atıyorum. Şimdi ilmeğimi attım. Lastik üzerine örneğinizi kurabilirsiniz. İlk ilmeğimi kenar ilmeğim oluyor. Örerek alıyorum. Yanından 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu aralardaki ters örgüler için 3 ilmek. Şimdi kahve çekirdeğimi oluşturmak için bir tane düz ördüm. Ortadan bir tane artırma yapıyorum. Tekrar bir tane daha düz ördüm. Bu kahve çekirdeğim için. Şimdi tekrar aralardaki tersler için 3 tane ters örgü yapıyorum. Tekrar kahve çekirdeği için bir düz ördüm. Bir tane arttırdım. Tekrar bir tane daha düz örüyorum ve 2 ilmeğimi 3'e çıkartıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Örgümün arka yüzüne geçiyorum.
Kenar ilmeğimi yine örerek aldım. Şimdi ön yüzünde yaptığımız düzler ters, tersler de düz olarak örülecek arka yüzünde. Bir tane ters aldım. Bu kahve çekirdeğim. Arttırdığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi ön tarafta ördüğüm ters ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arttırdığım ilmekler kahve çekirdeğinin modeli için. Bütün ilmekleri göründüğü gibi alıyoruz. Örgümün arka yüzünü de bu şekilde tamamlayarak bitiriyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim tekrar. Kenar ilmeğimi ördüm. Ters örgülerim yine ters olarak örülecek. Kahve çekirdeğini oluşturmak için iki sıra ön yüzünden, iki sıra da ters yüzünden örüyoruz. Daha sonra da kahve çekirdeğimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece düzleri düz, tersleri de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Yine burada da değişen hiçbir şey yok. Tersler ters, düzler de düz olarak örülecek.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi ön yüzüme geçiyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 tane tersim var. Onları örüyorum. Şimdi kahve çekirdeğini şekillendirmeye geldi sıra. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk başta 2 tane düz örgüm vardı. Sonra ortada bir tane artırma yapmıştım. Şimdi tekrar bunu 2 ilmeğe düşürüyorum. 1, 2, 3. sıradaki sondan 3. sıradaki ilmeğimi şişimin başına 2 ilmeğimin üzerinden geçirerek bu şekilde aktarıyorum. Şimdi en baştaki düzümü ördüm. Tekrar bir tane artırdım. Hemen yanındaki düzü de düz olarak örüyorum. Yanındaki tersleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Yine burada da aynı şekilde 3. ilmeğimi ilk iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. 2 tane ilmeğe düşürdüm. Şişimin başındaki ilk düz örgümü ördüm. Yine bir tane arttırma yaptım. Yanındaki düzü de düz olarak ördüm. 3 tane ters örgümü yapıyorum. Burada da bir kahve çekirdeğimiz olacak. Hemen en sondaki ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçireceğim. Tekrar düz örgümü ördüm. Ortada bir tane arttırma yapıyorum. Düz ilmeğimi yine bu şekilde ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İlk kahve çekirdeğimizi oluşturduk.
Şimdi örgümüzün arka yüzüne geçip üzerine ikinci kahve çekirdeğini nasıl oluşturduğumu göstereyim. Kenar ilmeğimi tersten yine ters olarak örüyorum. Gördüğümüz tersleri ters, düzleri de düz olarak alıyorum. Arttırdığım ilmeğimi de ters ördüm. Bu sırayı da bu şekilde tersleri ters, düzleri de düz olarak örerek tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım yine. İşlem hep aynı. Tersler ters, düzler düz olacak şekilde örüyoruz. Evet, daha belirgin hale gelmeye başladı. Şimdi tersten bir sıra daha gidip ikinci kahve çekirdeğimizi oluşturacağız. Tersten hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece gördüğümüz ilmekleri göründüğü gibi örerek devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ikinci kahve çekirdeğimizi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 3 tane ters örgümü yapıyorum.
Şimdi yine aynı şekilde üçüncü son sıradaki düz ilmeğimi öndeki iki düz ilmeğin üzerinden şişimin ön kısmına aldım. Bir tane düz örgümü yaptım. Ortada bir tane artırma yapıyorum. Tekrar hemen yanındaki düz ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi kahve çekirdeğimiz ortaya çıktı. Bu sırada da aynı işlemi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelimizi kurduk. Oldukça kolay bir model. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.